Ve nerede bir?
Alan çok karışık ya. Hop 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 hop.
Üstte la abi.
Abiler tutuyor mu silahları?
Aa şurada bak, şurada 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 şurada.
Düşman görüldü.
Allah'ın cezasıyla çıktı.
O orada sıkıştı kaldı.
Of, çok güzel. Çok güzel.
Eşi de o kayada.
Ver ver ver.
Aşırı güzel.
Of, M24 var ha, dikkat.
Oo.
Yapıştır.
Dur.
7 kanka. 7 7 7.
Enemies ahead.
Aldım bir tanesini. Aynen o taraftan geliyor.
O taraftan geliyor, tepeye çıkacak.
Bir baygın.
Tamam.
Hepsi eve geçecek.
Tamam.
İşlerinden geçti işlerinden.
Helal.
Böyle bir şey yok ya.
Net gitti. Mesela.
<laughs> Ayıldı. Patlat arabayı.
Biri daha baygın. Beyler. Ben bilerek öleceğim şimdi. Siz halledebilirsiniz. Şu baygınları falan alayım ben.
Abi be. Benim oyun gitti ya.
Bekle bekle benim.
Ah.
Ağzına tüküreyim oğlum, ne var bu adamda?
Evet kanki. Ana söyle.
Lan ne bastın? Bir tanesinin kafasına sıktım lan bir tane.
Ha.
Kaç kişiydi bunlar? 3 müydü? Öyle bir şeydi yani.
4.
4.
Ya oğlum nasıl görüyorsun da ben öyle sıkıyorsun ya?
7 kafadan. HS var oğlum.
Yakın baygın. Bir yakın daha baygın.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Bana
Helalsin be. Direkt bittiler galiba.
Yo biri evde. Şuna girdi, şuna girdi.
Oğlum bu ne yapmış lan?
Dikkat dikkat dikkat.
Saklanmış lan bu burada.
Tamam öldü mü sen? Geçmiş olsun.
He, adam saklanmış lan.
Şunlar
Onu
Onu diğer oyunda yapacağım.
Sollu çık, sollu çık yukarı.
Oyuna girmeden önce.
Ananı avradını benzin bitti.
Tam kal. Allah senin cezanı vermesin. Tam taşın oradalar. Şu taşın oradalar. Bir baygın. Sen nerede değil mi?
Arkalarından rushlayın ya. Birbirini kaldırıyorlar. Cam basıyorlar. Zaman tanıyorsun bu arabayı. Sık. Sık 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 arabayı patlatın.
Yep be.
Öldü mü?
Aptal ya. Oraya arabayı mı sesler?
Öldü mü?
Diyeceğim.
Öyle.
Köprünün altına geç. Köprünün altına.
Alan da geliyor. Koş koş koş. Yunus.
Gördün mü kuştu?
Hadi ben yüze yüze yüze.
Lan!
Buradan çıkabilir miyim lan?
Aa, öldü mü o?
Arkadaki loot'u al. Ölmedi ölmedi.
Boş yapma. Git lobiye. Teşekkür ederim not için. Sana da.
Hileye bak ya. Puh. Hileci geldi. Üstlerinden geçiyordum lan. Aa. Mermim bitmese var ya ben böyle salaklık görmedim.
Buradan mı gelirler, öbüründen mi giderler acaba, onu düşünüyorum.
Ben... Ve nerede bir?
Alan çok karışık ya. Hop hop hop
Üstte la abi.
Abiler tutuyor mu silahı? Hayırdır lan?
Hayır anlamadım. O kadar koştum burada. Yani o kadar koştum burada.
Niye sıkmadılar değil mi?
Anca mı sıkasın geldi değil mi?
Ona rağmen yani kolsuz çıkmaları. Ula, o loot yukarıda <laughs> kaldı. Drop'a gidiyor.
Ha, yo, geliyor geliyor. Bak çıkacak şimdi buradan. Çıktı. Yapıştır.
Dur.
Yedi kanka. Yedi yedi yedi. Çok iyisin.
Hadi yanıyor. Oba. Aa benimkine mi gitti? <laughs> Ben hiç bakmadım. <laughs> Hadi önünde.
Bak.
Dikkat.
Bir yattı.
Geldim.
Geliyor kanka bak rushlıyor. Bana rushlasın sen vur. Helal ki.
Son bir.
Bir de senin orada. Hadi oğlum. Yaparsın. Helal.
Evet.
Esra ne yapıyorsun kızım? Gökyüzüne mi sıktın?
Aa şurada bak, şurada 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 şurada.
Marked a location.
Allah'ın cezasıyla çıktı. Oo! Allah'ım. Arkamızda var. Bekle bekle gösterme. Patlatacağım. Bülent Mert 28. Tamam. Tamam. 2. Bir gitti. Tamam mı? Bir gitti. Bir kişi kaldı lan.
İşte bu yankı programı falan yankı yapmıyor.
Diyorum.
Şuradakini öldürdün mü soldaki adamı?
Birinin canı çok az. Birinci...
Hayır.
Soldakini öldürdün mü sen? Şu kayanın dibinde adam vardı.
Aa, hayır bak adımları var. Oha.
Marked a location.
Oo yok öyle bir şey.
Abi hile bunlar kesin ya.
Acil kit basmam.
Oğlum bizim solumuzda adam vardı.
Tamam. Tamam.
Lan o kayaya adam geldi. Benim sağımdaki kayaya adam geldi. Adam kayboldu.
Şurada bir baygın var.
Marked a location.
Alan bir sen eksiktin. Öldü yanındaki.
Senin scope niye sallanmıyor lan hiç? Hile misin oğlum sen?
Ha. Kankam versene görüntü ya.
Adam soldan rushlıyor şu an sana.
Hadi.
Adam şu an soldan rush. Soldan rushlıyor diyor adam.
Açıl bir de.
Ayşegül gitti.
Bir dakika. O muydu lan o?
Güzel.
Adam kendine şırıngayla. Adam sola gitti bence.
Bana şırınga falan al.
Senin oyun içi ses ayarlarında sıkıntı var kanka. Aha karşısına adam gitti.
Ulan be.
Oğlum sen o 6x'den nasıl sprey atıyorsun lan?
Berbat sprey.
6 değil o.
Hayır hayır. Gördün mü sen onu? Hiç sekmiyor ha.
Yo ben de çok sekti.
Bende hiç sekmiyor.
Ben de çok.
Hayır hayır hayır. Hayır şimdi olmaz.
Bu yüzden berbat sprey.
Şimdi olmaz. Şimdi olmaz.
Sabit duruyor.
Şimdi olmaz. Şimdi olur ama.
Sikiyorlar sikiyorlar.
<laughs> Abi sıkıyorlar.
Sikiyorlar işte.
Sen nerelisin?
Kahramanmaraş.
Ya, anladım.
Ama İstanbul'da ikamet ediyorum.
Anladım.
He, ver öyle kafa bana.
İstanbul'da biri
Kayada kayada kayada.
Aynen.
desene bir.
Aynen bana öyle kafa ver.
Diyorum.
Kayada. Oo.
Ha soldan da rush var ha dikkat et. <laughs>
Sıkıntı yok. Sesini duyarım.
Hı hı.
O orada sıkıştı kaldı.
Of, çok güzel. Çok güzel.
Eşi de o kayada.
Ver ver ver.
Aşırı güzel.
Of M24 var ha dikkat.
Oo.
Kral estiriyor ha gürttürüyor ha.
Hop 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 hop.
Hayda.
Sikiler sikiler arkadan sikiler.
Abi dur.
Aha sikiler de koştu.
Mermi niye hiç değmedi ona?
Kral sen ne? Sprey atamadı çünkü.
Yes. Dörtlü
Oha.
Come on come
grup bitti.
Oha.
on come on.
Ama sen efsosun şu an. Biz
Okay. I used to be up to no good. No good. Hey. Now I got all of these shows booked. Shows booked. Okay. Now I'm the man in my whole hood. Whole hood. Damn. Hey. Think I'm doing pretty well. Think I'm doing pretty well, pretty well. I used to be up to no good. No good. Hey. Now I got all of these shows booked. Shows booked. Okay. Now I'm the man in my whole.